Ve Süper Lig'de Fenerbahçe kendi sahasında Çaykur Rizespor'u beş sıfır mağlup etti Sarı Lacivertler ve ligde yedide yedi ile beraber yirmi bir puan ve tabii ki lider olarak devam ediyorlar. Diğer tarafta Çaykur Rizespor yedi maç yedinci sırada kaldılar ve on bir puanları var. Bu hafta sonunda hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. İlhan Hoca'dan zaman zaman dört üç üç, zaman zaman dört dört ikiye dönen bir yapı gördük. Dörtlü savunmanın önünde Mithat ve Shelvey. Hemen önlerinde Verasenovic, Gustavo ve Benhur. En önde ise Minçev görev yaptılar. Diğer tarafta Fenerbahçe'de artık ezberlediğimiz bir ilk on bir var. Dörtlü savunmanın önünde İsmail, Fred ve Szymanski. Solda Tadic, sağda İrfan Can ve en önde Dzeko görev yaptılar. Şimdi abi başarı asla tesadüf değildir. Asla. Fenerbahçe'nin birbirini mükemmel tamamlayan bir oyun kurgusu sağlayacak kadar Fenerbahçe'nin kadrosu inanılmaz kaliteli değil. Ama birbirini şu ana kadar özellikle mükemmel tamamlıyor abi. Yani topsuz oyun, toplu oyun, atletizm, zaman zaman topa sahip olmak, zaman zaman topu rakibe bırakıp önde basmak, rakip topla çıkıyorsa baskıyı tam sahaya çıkarmak, rakip direkt oynuyorsa biraz daha geride beklemek. Her oyunu Ağustos ve Eylül aylarında, hadi yani Temmuz'daki Zimbru maçlarını geçiyorum. Ağustos ve Eylül aylarında mükemmel oynadı abi Fenerbahçe. Ve bu bir numaralı mimarı bu işin kesinlikle ve kesinlikle en azından bu dönem için övgüyü çok hak eden İsmail Hoca'ya yazar. İsmail Hoca'yı çok tebrik etmek lazım abi. Özellikle şu son iki maçta oyun artık iyice tavana vurdu. Yani Fenerbahçe kadrosunun, Fenerbahçe'nin bireysel yeteneklerinin bir arada oluşturabileceği oyunun tavanını izliyoruz son iki maçtır ve iki ayın genelinde. Hani lige şu nasıl girdi, bu nasıl girdi. Fenerbahçe sezona tavandan girdi ve aynı tavandan devam ediyor abi. Bunda bir numaralı etken şu. Bir, sahadaki bütün oyuncular, benim hatta hiç beklemediğim düzeyde Tadic ve İrfan Can da dahil. Yani Dzeko'dan bunu beklerdim. Ama Tadic ve İrfan Can da pozisyon sadakati çok yüksek oynuyorlar. Topsuz oyun sadakati, top rakipteyken de görevleri yerine getirmek gibi performans noktası çok çok iyiler abi şu an. İki, fizik olarak Fenerbahçe ligin en iyisi abi. Hiç tartışılacak hiçbir şey yok. Yani ligimizde bizim mesela çok teknik olmayan takımlar var. İşte Fenerbahçe'de Galatasaray koptu gidiyor. Bunlar ayrı. Ama işin fizik güç noktasında Fenerbahçe şu an en üst seviyede abi. Ligin en iyisi. Hiç tartışmasız bunlar. Çünkü, çünkü İsmail merkezde koşu çabasıyla oynayan ve temaslı bir oyuncu bir. Fred çok yüksek tempoda zaten yani Premier Lig temposundan buraya gelen bir oyuncu. Szymanski tam bir modern merkez ofansif orta saha. İşte transfer budur mesela. Yani Ali Koç'un yaptırdığı bir transfer değil abi bu. Belli bir teknik direktör ve sportif futbolun saha içinin aklının vereceği bir karar. Szymanski kararı.
Aynı şekilde çok tempolu Dzeko her zaman için. Yani hangi yaşında hangi takımda olursa olsun Dzeko fizik olarak sahada durabildiği sürece pozisyon bilgisi vesaire her zaman çok üst düzeydedir Dzeko'nun. Pivotu, komple oyunu, yani pivot oyununu çok iyi oynar Dzeko her zaman. Oyuna çok katkı verir abi. Tadiç'le İrfan için teknik kısmını çözüyorlar kenarlarda. Ferdi, Osayi Samuel, Djiku ve Becao. Dört tane Osayi'nin hızı da var bunlara artı olarak. Ama dördü de fizikliler abi. Şöyle fizikliler, omuz omuza da temasta her zaman için rakibi yıpratan bir dörtlü bu. Yani Fenerbahçe'nin bu oyunu geçen sezon Galatasaray'ı şampiyon yapan oyuna çok yakın bir oyun. Çok benzer bir oyun. Galatasaray'da geçen sene hani Icardi hariç Fenerbahçe'de atıyorum biraz Tadic ayırabiliriz bu oyunda. Herkesin topsuz oyun katkısı inanılmaz yukarıdaydı. Yani Mertens'lerden, Oliveira'lardan, Torreira, işte Boey, Abdülkerim, Kazımcan bile oynasa, Ad- Adekugbe, Emre Taş, herkes topsuz. Aynı Fenerbahçe'yi bugün görüyorum abi. Topsuz oyunda, top rakipteyken herkes görevini mükemmele yakın, elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyor. İsmail Hoca'nın doğru oturttuğu yapı şu. Hem kadro planlaması doğru hem de biz zaten çok yetenekli bir takımız diyor İsmail Hoca ve savunmayı da, mücadeleyi de, teması da, koşuyu da rakipler kadar yaparsak biz zaten her takımı yeneriz diyor ve öyle ilerliyorlar yani. Hani çok soru işareti yok abi Fenerbahçe ile ilgili. on dörtte on dört, işte ligde yedide yedi, hani hiçbir boşluk yok yani. Fenerbahçe'nin başarısı buradan geliyor abi işte. Sen doğru kadro planlamasını yaparsan, tamamen oyuna göre, taktiğe göre, oyun planlarına göre, A, B, C planları önemli değil. Ama belli bir plana göre doğru kalitede, doğru potansiyelde oyuncuları doğru bir oyun kurgusuna oturtursan, hakem penaltı verdi mi, oradan ona öbürünün düdüğü yok, yardımcının bayrağı, vardaki kim var lan varda falan. Her şey beş atarsın, beş. Beşlik yaparsın. Bu kadar hakem konuşulan maçta beşlik yaparsın. Saha içinden uzaklaşmayan bir Fenerbahçe çok zor puan kaybeder. Ama beş attığın maçta da saha dışına çıkma. Sen sahada en iyisisin zaten abi şu an. Şu an en iyisisin yani. En oyununda soru işareti olmayan, ilk on birini ezbere saydığımız bu ilk on birdeki oyuncuların hem yetenekleri hem fizik güçleri şu an bir oyunu oluşturan yapılarda en tavandan giden takım zaten Fenerbahçe. Bugün kalkıp hakem zart zort demenin manası yok. Hakemle, varla, şunla, bununla sen oyun olarak domine ediyorsun zaten abi. Ama bugün konuşmak lazım. Kazanınca konuşmak lazım. Çıkma saha dışına. Konsantrasyonun bozulur.
Bu sefer oyuncular bugün aklı, fikri, topu, rakibi ısıra ısıra rakibin üstüne gitmek olan Fenerbahçeli futbolcuların da konsantrasyonunu devamlı hakeme kaydırırsın. Hakemle çok uğraşmaya başladılar bu sefer. Rakiple çok uğraşmaya başladılar. O mükemmel oynadıkları, o bir arada çok iyi uyum içinde oynadıkları oyundan uzaklaşırlar. Modern oyunun gerekliliklerini yapabileceği kadar yapan bir Fenerbahçe izliyoruz. Ve bu oyunun saha içindeki gidişatı sadece saha içi, doğru taktik, doğru teknik ve bu konsantrasyon, oyun konsantrasyonu Fenerbahçe şampiyonluğu sadece bu getirecek abi. Bunun kesinlikle unutulmaması lazım. Ama Rizespor'la ilgili de şunu ekleyebiliriz. Birebir Konyaspor'da kurguladığı oyunu kurgulamaya çalışıyor İlhan Hoca. Şöyle, İlhan Hoca üç senedir falan ligin sıfır sıfırı en iyi oynayan ve sıfır sıfırı oyunu dengede tutma işini, oyunu soğutarak kendi istediği şekle getirme işini topa sahip olarak yapan en iyi hocalardan biri. Belki de ilk üçtedir. Yani Abdullah Avcı, Okan Buruk, bir de belki İlhan Palut'u sayabiliriz işte üçüncü hoca. Çünkü Abdullah Avcı da şampiyon olurken sıfır sıfırı mükemmel oynuyordu Trabzonspor. Galatasaray'da geçen sene, bu seneki oyun farklı, bu seneyi saymıyorum. Ama geçen sene Galatasaray'da sıfır sıfırı mükemmel yakın oynuyordu abi. Aynı Konyaspor'da Hadzi Ahmetoviç'le yaptığı geriden topla oyuna çıkıp düşük tempoda top yapa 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 rakibi uyuta uyuta oyunu kendi istediği noktaya çeken, maçı uzun süre sıfır sıfır götürmekte hiçbir şart, hiçbir hata, bir şey, hiçbir kusur görmemeyi buraya da oturtmaya çalışıyor. Hacı Ahmetoviç'in rolünü de Shelvey'e vermiş. Shelvey geliyor, işte Moşi ve Emirhan açılıyorlar. İşte Hoyer, Muhammed, Mithat ve Verasenovic geliyorlar. Ben Hurlan, Gustavo veya kanatlarda kim varsa, mesela Konya'dan hatırlayalım işte Çekici ile Bytyqi mesela. Ön tarafta da Minşev veya sonradan başka oyuna giren Santrfor Gayiş. Merkez orta sahada yine Mithat ve Verasanovic'in yerine mesela yine ikinci yarıda girdi Olavoyin. Ya da kenarda gene Endi Zekiri. Hani tam Konyaspor'un o müthiş yapısını, ligde yukarıya oynayan, ilk üçe, ilk dörde oynayan yapısını buraya oturtmaya çalışıyor. Bu zaman alır. Ama bu lig standartlarında bu oyun oturtulabilir bir oyun abi. Ha şöyle söyleyeyim. Bu sezon özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'a deplasmana gelen takımların topla çıkma gibi bir gaflete düşmemeleri lazım. Hem Fenerbahçe'ye hem Galatasaray'a deplas. Sonra ağlamayın abi. Biz niye beş yedik? Niye kalemize elli tane dün Galatasaray attı otuz altı tane şut. Bugün Fenerbahçe beş tane attı Rize'ye. Sonra neden böyle bitti demeyin. Ya da oyuncu kalitesini atmayın hemen suçu. Oyunu da doğru tercih etmiyorsunuz. Ben İlhan Hoca'nın bu oturtmaya çalıştığı oyunu destekliyorum. Ama Galatasaray veya Fenerbahçe deplasmanlarında böyle oynayamazsın abi. Aynı hatayı Çağdaş Hoca yapmış.
Ve dörtlük olmuş zaten iki gün önce. Şimdi sen yapıyorsun aynısını ve beşlik oluyorsun. Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da üzerinize çekmeyeceksiniz bu ligde. Diğer bütün takımlar için söylüyorum. Ve bu oyunda mesela Shelvey şurada topu alıyor. Abi şimdi Dzeko geliyor. Tadic geliyor, Fred geliyor. Szymanski zaten hep buralarda falan. İrfan Can geliyor. İsmail, e, Djiku ile Becao da süpürüyorlar. Osayi ile Ferdi de omzu koymaktan çekinmiyor. Buradan sadece top yaparak çıkamazsın abi. Direkt oynayıp gerekirse topu da Fenerbahçe'ye bırakıp şuralarda falan bir alan savunmasına yerleştirmen gerekiyor. Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan puan veya puanlar almak için çok ciddi, çok düzenli, sıkı, sert, sertlikten asla kaçmadan alan savunması yaparak Fenerbahçe'nin topla bir şeyler üretmesini ama sette, Szymanski'lerin, Tadic'lerin alan bulamadığı bir oyunda bir şeyler üretmesini beklemen lazım. En azından oyunu buraya yönlendirmen lazım. Ama hem Başakşehir'in hem bugün Rize'nin yaptığı en büyük hata topla Fenerbahçe'yi kendi üzerlerine çekecek kadar Fenerbahçe ya da topu kaptırdıklarında Fenerbahçe'ye o Kadıköy'de atmosferle beraber hurra kaleye gelecek o gücü, hissiyatı verecek kadar Fenerbahçe'yi kalelerine yakın tuttular abi. Bunu yaparsanız biri dörtlük oldu, biri beşlik. Sonuç açık yani. Diğer bütün mesela Galatasaray için aynısı geçerli. Ya dün Ankara Gücü. Abi çıkacaksınız ve topu rakip yarı sahada tutacaksınız. Yoksa dün mucize zaten dünkü maçın sekiz bir falan bitmemesi. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray evet çok açar giderler. Ama puan kaybı içinde diğer bütün takımların yapmaları gereken şeyler basit. Oyunu çok basite indirgemek, bu kadar idealist olmamak, biraz pragmatist davranmak ve çok basit, sıkı, çok da gömülmeden bir alan savunması. Çok, yani bütün bir hafta Fenerbahçe Galatasaray maç taraftarında düzgün birkaç pasta rakibin arkasına, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın arkasına nasıl inerizi çalışmaları lazım. Çünkü mesela şunu söyleyeyim. Osayi dışında iyi bir geçiş savunmacısı yok Fenerbahçe. Yani Becao'da, Djiku'da çok sert, havadan yerden kolay kolay top vermeyecek stoperler. Ama arkaya koşu geldiğinde mesela Buksa'nın attığı gol Antalya maçında. Şimdi Serdar'la Becao uyudu evet ama koşarak gelen oyuncunun önüne bırakıldığında Djiku, Becao hatta Ferdi bile ağır kalabiliyor abi. Ya burada Osayi Samuel en önemli oyuncu geçiş savunmasında. Ama iki maçtır rakiplerin geriden buralara kadar Fenerbahçe'yi çekip topla çıkmaya çalışması, Fenerbahçe'nin en tepede olan gücü fiziksel olarak, güç olarak tam saha baskıyı en yüksek dozajda yaptığı dönemde bir maçı dörtlük, öbür maçı beşlik bitirdi. Bu, bu, bu maç sekiz olurdu. Başakşehir maçı da altı yedi olurdu. Hiç şeysiz yani. Çok rahat olurdu hem de. Ve zaten maç golle başladı. Szymanski'nin attığı gol. Szymanski'nin attığı golde de şöyle bir şey var. Artık Dzeko burada olsun olmasın. Dzeko burayı boşaltsın boşaltmasın. Dzeko'nun merkeze geldiği zamanlarda bile veya Dzeko burada dursa bile. Burada duruyor Dzeko. Szymanski hep burada abi. Burada, burada, burada.
Kendine inanılmaz özgüveni var. Golün, pozisyonun kale sahasına gelebileceğini hissettiği anda oraya gidiyor. Bak vurup vurmaması önemli değil. Kötü vurur, auto atar. Gidiyor abi oraya. Gene gol. Gole direkt katkı ve üç günde bir maç için. Yani çok çok üst düzey bir skor katkısıyla başladı. Ben çok ciddi söylüyorum. Galatasaray için Sacha Boey, Fenerbahçe için de Szymański devre arası elden çıkabilir ha. Ben buna şaşırmam. Çok net yani. Yani hem Szymański gidebilir devre arasında, talebi çok olur. Hem Sacha Boey böyle bir iki maçta Şampiyonlar Ligi'nde oynasın. İkisini de tutamaz Galatasaray Fenerbahçe. Çok net uçarak girdi lige. Szymański ardından oyun dengelendi. Aslında Rizespor geri düşmese maçın yirmi ile kırk beş arasında istediğini aldı. Yani oyunu yavaşlattı. Fenerbahçe'nin temposunu kesti. Topa sahip olmaya çalıştı biraz. O atmosferle beraber üstüne çullanan yapıyı, hızı kırdı. İkinci yarının başında üç hamle birden geldi abi. İlhan Hoca'dan. Gustavo çıktı. Ardından Verasenovic çıktı ve Höyer çıktı. Yerlerine Halil girdi. Olawoyin girdi merkeze ve Zekiri girdi. İkinci yarının başında da hemen başında iki sıfır olunca bu sefer de İrfan'ın attığı gol. İrfan'ın bugün bir gol bir asist. Bir kere Cengiz hayatta oynayamaz. Onu çok net söyleyeyim. Şu an Cengiz sapasağlam, yüzde yüz fit, doksan dakika oynayacak kadar güçlü olsa bile İrfan'ı kesmez İsmail Hoca. Onu çok net söyleyeyim. Nefis oynadı İrfan çünkü ya. Bugün e, attığı golde ki vuruş tamam olabilir. Karambol bir vuruş ama özellikle asist. Yani üçüncü golde de Dzeko'ya attırdığı pozisyon altmış ikide. Abi topu taşıyor. Çalımı atıyor. Veriyor. Topsuz koşuya devam ediyor. Topsuz koşu da burada, yani buradan başlıyor. Geliyor, çalım atıp verip boşa doğru devam ediyor. Bir daha alıyor. Bir daha bırakıyor Dzeko'nun. Ve savunma yerleşik, rakip savunma öyle aşırı bir geçiş, savunmanın üçe bir falan kaldığı pozisyon yok yani. Formda, ritimde herkes hissediyor abi Fenerbahçe'de. Herkes. Herkes topu ayağına aldığında olumlu bir şey yapacağını hissediyor. Yani işler iyi gittiğinde herkes hisseder ve ayağına topu aldığında ondan hiç beklenmeyecek kadar iyi oynar. İrfan bu sezon uçarak girdi. Szymański öyle. Fred öyle. İsmail bugün basıyor basıyor alıyor her topu. Ardından Minşev'le Gayiş değişti. Tabi biraz geç kaldı. üç sıfırdan sonra bu hamlenin manası yok abi. İrfan'dan Becao kenara geldiler. Ben hafta içinde de İsmail Hoca'nın bir ihtimal de olsa e, bir rotasyona, daha doğrusu bir ihtimal dediğim, bir ihtimal beklediğim şey şu. Çok yüksek e, dozajda bir rotasyona gidebilir. Yani direkt sekiz on tane oyuncunun falan kaleci hariç. Belki yani Livakovic kalır da iki üç oyuncu hariç falan herkesin değiştiğini görebiliriz abi. Samet girdi oyuna. Ardından King de oyuna dahil oldu. Tadic merkeze geldi. Szymański ile beraber Layne Muhammed Şahin'le değişti. O son hamlesiydi zaten Çaykur Rizespor'un.
Tadic dört sıfır yaptı. Tadic'in gol atması önemlidir. yedinci haftada da olsa ilk golünü attı Tadic. Bu önemli. Skora direkt, yani direkt gol önemlidir abi, gol. Asist tamam da gol önemlidir abi. Takım bu kadar uçuyorken Tadic'in de e, skora golle katkı vermesi önemlidir. Dzeko, Umut Nayır girdi. Ardından Szymanski, Mert Hakan değişikliği oldu abi. Son hamlede Mert'le Osayi, Samuel'di ve Joshua King'in attığı gol. King her zaman bu kadroda opsiyon olur. Ben daha sezonun en başında da demiştim. Ee, tabi bu arada beş sıfır bitti maç. Joao Pedro gitmeli ama King kalmalı demiştim abi. Beni yanıltmadı Fenerbahçe <laughs> kadro planlaması. King'i tuttular, verim de alacaklar. Ona da eminim. Ee, her türlü alternatif olur. Sağda oynar, solda oynar. İkinci santrfor gibi oynar. En önde dokuz oynar. King alternatifli ve Süper Lig'de de iş yapacak bir oyuncu diyebiliriz. Yani İsmail, Fred, Szymanski orta sahasının, özellikle Fred ve Szymanski Fenerbahçe'nin oyununun kilidi. Bu Fred ve Szymanski'nin oyun içindeki yerleşimleriyle beraber özellikle rakibi karşılarken gösterdikleri çabaya bir de hem Fred topu çok iyi kullanıyor hem Szymanski skora direkt katkı veriyor. Bundan daha iyisi olamaz abi. Yani oyun müthiş. Fenerbahçeliler inanılmaz keyif alıyordur. Taraflı tarafsız izleyen herkes bugünkü Fenerbahçe'den ve üç gün önceki Fenerbahçe'den ciddi keyif almıştır. üç gün arayla da her ikisi de iç sahada bile olsa ya da rakiplerin oyunu yumuşak, işte devamlı topla oynamaya çalışan, sizi kendi ceza sahasına kadar çeken takımlar bile olsa bu oyunu izlemek çok keyifli abi. Bu Fenerbahçe'de bu oyunu izlemek keyifli. İkinci yarı fırsat bile. Yıllardır söylediğimiz şey bu abi işte. Fenerbahçe öndeyse de böyle bitirir maçı. Rölantiyi alır. üçe dörde bağlar, bitirir içeride. Topu ayağında tutarak, topu rakip yarı sahada kalarak yapacaksın. Hakeme makeme falan bu işleri geçelim. Fenerbahçe'nin çok iyi bir kadrosu var ve saha içi çok güçlü. Bunu sahanın dışına çekmenin lüzumu yok. Bu tamamen oyunu bozar. Bak bunu çok net söylüyorum. Ee, böyle bir şey olursa da önümüzdeki haftalarda tekrar söyleriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.